Ne yapacağız? Bol bol tövbe edeceğiz. Ne yapacağız yani? Tabii. Bol bol ne yapacağız? Tövbe edeceğiz. Me eserra men istagfera ve in ade fil yevmi seb'ine merra. Hadis-i şerifte geçiyor. Bir kişi diyor günde 70 kere aynı günaha düşse diyor ama 70 kere aynı günaha düştüğü halde tövbe etse diyor o ısrarcı sayılmaz. O günahında ısrar etmiş sayılmaz diyor. Bunu niye söylüyorum size? Aynı günah hocam 60 oldu daha 10 tane daha varmış falan. Ya öyle değil. Mübarek insan. Günah teşvik olur mu? Olmaz. Ama şunu bilelim. Allah'tan ümitsiz olmayalım. Allah Teala ne diyor? La teknatu min rahmetillah. Zaten bu derslerin en sonu inşallah bugün 58. ders 62'de bitiyor. Yani 4 hafta sonra son dersimiz Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek. Onunla noktalayacağız inşallah Sevadül Azam'ı. Ondan sonra inşallah Kur'an-ı Kerim tefsirine başlıyoruz. Bismillah deyip Evuz'da tefsir derslerine başlayacağız inşallah. Evet. Allah'tan ümit kesmeyeceğiz. La teknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetine ümit kesmeyin diyor. O yüzden bol bol tövbe edelim Müslümanlar. Ama tövbemize de tövbe gerekmesin bir daha. Yani estağfurullah diyorsun ya. Gözün nerede? Televizyon, çarşı, pazar. Adam estağfurullah. Dilinde estağfurullah ama sağda solda. Böyle tövbe olmaz. O tövbeye bir daha tövbe lazım. Öyle tövbe olmaz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Udu'u ila sebili rabbik bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Rabbinin diyor yoluna hikmetle ve güzel bir öğütle ne yap? Davet et. Rabbinin yoluna davet et. İnsanları sevaplı olan amellere çağır. Salih amellere çağır. Davet et. Bak Allah söyle çağır diyor. Emir var. Arkadaşlar biz de çağırıyoruz. Davet ediyoruz. Diyoruz ki Müslümanlar biz sizi çağırıyoruz. Neye çağırıyoruz? Biz sizi sohbetlere çağırıyoruz. Biz sizi neye çağırıyoruz? Biz sizi Kur'an-ı Kerim okumaya çağırıyoruz. Kur'an-ı Kerim öğrenmeye çağırıyoruz. Bak burada fıkıh derslerine başladık. Kur'an-ı Kerim dersleri var. Tefsir yapıyoruz zaten dersler esnasında. İnşallah bilmeyenler ne yapsın? Üşenmeyin. Bak böyle güzel ortamı daha nerede bulacaksınız ya? Allah'a hamdolsun. Allah Teala nasip etti işte. Ha? Kur'an-ı Kerim, kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi diyor Yunus Emre. Kur'an-ı Kerim bilmeden olmaz arkadaşlar. İlla ki öğreneceğiz. Burada Allah razı olsun. Arkadaşlarımız da tabii bizle beraber seferberler. İnşallah hep beraber geliyoruz buraya. Ne yapıyoruz? Ders yapıyoruz. İnşallah gelin. Ben diyorum. Bunu ben size kaç sene önce de söylüyordum, yine söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar gelin akşamları. Bir ay sonra Kur'an'a geçemezseniz hocam sen beni kandırdın de.
De bana bunu de yani. Bir ay. En geç bir ay. Hatta kapasitene göre belki 2 hafta sonra geçeceksin Kur'an. Ya Kur'an Allah kelamı ya. Öğrenmeden gidersen cehenneme gireceksin diyorum ya. Arkadaş ağır konuşuyorum ama konuşmak durumundayım. Çünkü Kur'an-ı Kerim öğrenmek farzdır. Farz. Namaz kılmak nasıl farzsa o da farzdır. Kifaye değil. Farz-ı ayn'dır ya. Herkes bilecek Kur'an-ı Kerim'i ya. Hocam öğrenemedim. Şimdi öğren. Bu saatten sonra öğren. Engel olan ne? Diziler. Ne? Diziler. Vallahi Allah hesap veremezsin. Münker Nekir kabirde sana onu sormayacak Müslüman. Filanca gün hangi dizi vardı? He? Günlük televizyon programı sormayacaklar sana. Rabbin kim? Peygamberin kim? Dinin ne? Kıblen ne? Hocam bunları zaten biliyoruz ya. O zaman gerek yok. Münker Nekir'in cevapları hazır zaten. Sen öyle zannet. Sen öyle zannet. Burada yaşamazsan orada cevap veremezsin. Unutma. Sen Rabbinin kelamını öğrenmek için ne çaba sarf ettin? Münker Nekir'e nasıl hesap vereceksin? Ne diyeceksin ya? Bir bahane söylesene bana. Arkadaşlar bir bahane söyleyin bana. Ben kabre indiğim zaman, Münker Nekir benim yakama yapıştığı zaman Kur'an-ı Kerim niye öğrenmedin diye sorduğu zaman nasıl cevap vereceksin? Hangi bahanenin arkasına saklanacaksın? Hayrukum men taallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretenlerdir diyor. Ya en hayırlı olmak için seni engelleyen ne Müslüman? Niye en hayırlı olmayasın? Niye akşamları gelip yarım saat bir saat şurada Kur'an öğrenmiyorsun? He? Nefsine ağır geliyor değil mi? Ağır gelir tabii. Ama 1,5 saat maç, 15 dakika devre arası, 15 dakika uzatmalar 2 saat. 2 saatte onun tefsiri var, <laughs> 4 saat. 3-4 saat maça ayırıyorsun. Tabii dizileri ayırıyorsun. Sevgilinle mesajlaşırken 3 saatini ayırıyorsun. Sabaha kadar ayırıyorsun. Ama Allah'ın kelamına en güzel sevgilin Allah'tır. Allah'ın kelamını ayırmıyorsun. Nasıl hesap vereceksin? Bana kızmıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kızıyorsanız bileyim, biraz daha bağırayım. Vallahi sizin iyiliğiniz için konuşuyorum. Allah şahittir buna. Allah şahittir buna. Kimseden bir şey istemiyoruz. Kimseden bir şey de beklemiyoruz. Allah için diyoruz ki öğrendiklerimizi öğretelim diyoruz. İstiyoruz ki kimse Kur'an öğrenmeden bu dünyadan gitmesin. Ya çat pat da olsa oku kardeşim ya. Haftada bir kere Yasin de olsa evde oku ya. Cuma gecesi olsa bir Yasin oku ya. Hocam okuyorum. Nereden? Türkçeden okuyorum. <laughs> Allah sana hidayet versin ya. Türkçeden Kur'an mı okunur ya?
Mealini okuyor. Zaten mealciler zaten insanları saptırıyorlar. Tabii. Mealciler insanları saptırıyorlar. Kur'an-ı Kerim ya ne gerek var zaten diyor. Önemli olan zaten manayı öğrenmek diyor. Hani Allah bize ne istiyor, bizden ne istiyor, bize ne anlatmak istiyor. Bunu öğrensek zaten bu yeter diyor. Dolayısıyla diyor gerek yok. Ben meal okuyorum zaten. Meal okuyormuş. Kur'an öğrenmeye gerek yokmuş. Ya zaten anlamıyorum ki kardeşim diyor.
Anlamadığın şeyi okumanın diyor gereği yok diyor.
İşte gereği yok diyor. Neye dayanıyor? Duvara dayanıyor. Tabii yani. Neye dayanacak?
Tahtaya mı?
Allah Resulü her harfine 10 sevap var diyor. Her harfine 10 sevap. Arkadaşlar hiçbir kitap yoktur ki şöyle sadece okumayı bilmesen bile bakıp da sevap kazandığın hiçbir kitap yoktur.
Öbür taraftan anlayacağım
Kur'an'dan başka. Bazı şeyler vardır. Bakması bir ibadettir. Kabe'ye bakmak ibadettir. Anne babaya bakmak ibadettir. Ama ne diye bakacaksın? Ulan baba para verecek mi acaba? <laughs> Böyle bakarsan ibadet olmaz mübarek. Yani merhametle bakacaksın. Sevgiyle bakacaksın. Tabii. Peygamberin yüzüne bak ibadet. Peygamber mi var? Yok. Alimin yüzüne bakmak ibadettir. Ama nasıl alim? İlim adamı olacak. Öyle film adamı değil. Tabii. Alim de ilmiyle amil olan alim. Herkes alim olur mu? Olmaz. Allah dostları alimin tarifini yaparken ilmiyle amel edenler ancak alimdir. Kişi bildiğinin alimidir. Amel ettiği sürece. İbadettir. Kur'an-ı Kerim'e bakmak ibadet. Birisi varmış mübarek insan öğrenememiş. Bazı insanlar vardır. Yani kafa biraz şeydir. <laughs> Biraz geç basar. Tabii öğrenemiyor bazı adamlar. Ama adam öyle adam tanıdım. Adam azmetti, azmetti. Ya 3 ayda 4 ayda insan Kur'an'a geçer mi? Adam 3 ayda 4 ay sonra geçti ama geçti. Ya diyor gece rüyalarıma giriyor diyor artık. Yani söylenir olmuşum Rabbena atina fid dünya haseneden duaları şeyleri artık diyor rüyamda okuyor olmuşum diyor. Hanım söylüyor bana diyor. Adam bu kadar gönlüne koymuş. Saatlerini veriyor. Bazı insan vardır kolay kolay almaz kafası. Doğrudur. Ama ona göre sevap var. Ben ne diyorum? Ben demiyorum. Ben kimim? Allah Resulü söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'i diyor. Heceli heceli zorlana zorlana okuyan diyor iki sevap alır. Seri bir şekilde şöyle hava ata ata okuyanlar bir sevap alır. Niye? Ya o niye iki sevap alıyor? Bir, zorlandığından dolayı. İki, okuduğundan dolayı. Öbürü sadece okuyor. Hocam o zaman biz hep zorlanalım hiç. <laughs> İlerlemeyelim. Böyle değil. Zaten sen bu yola devam ettiğin sürece Allah Teala ne yapacak? Kolaylaştıracak. Önünü açacak. Kalbini açacak. İslam'ı açacak. İlmi açacak. Kur'an'ı açacak. Hadisi açacak. Biz davetçiyiz. O adamı söylüyorum. Adam Kur'an okumayı öğrenememiş. Yaşı başı gelmiş zaten. Ama o kadar iman etmiş ki, o kadar Kur'an-ı Kerim hatim etme özlemi varmış ki içinde. Ramazan'da başlamış Kur'an-ı Kerim'i her satırında bir tane Kul huvallahu ehad okunmuş. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfuven ehad. Her satırında bir tane İhlas okumuş. Adam Kur'an'ı bu şekilde hatmetmiş. Ben diyorum ki Allahu alem, acizane görüşüm. O birçok hafızdan daha çok sevap kazanmıştır. O samimiyetine binaen.
Bu kadar istek, bu kadar arzu. Arkadaşlar bak, burada çoğunuz gençsiniz. Bak yaşın başına almış belli başlı abilerimiz var ama onlar da şu an Kur'an öğrenememe yaşı değil. Onlar da kendilerini şeye çekmesinler, kenara çekmesinler. Hocam bizden geçmiş falan. Yok öyle bir şey. Bizim 70 yaşında dedeler geldi. Ben torunu yaşındayım ya. Ben kimim? Torunu yaşındayım. Ben ona dede derim ancak. Vallahi diyorum ne gurur yaptı ne nefis yaptı. Oturdu rahlenin önüne bize ders okudu. Kur'an-ı Kerim öğrendi. Niye nefis yapmadı? Bak. Demedi yani ya bu benim torunum yaşı. Ben şimdi bundan Kur'an mı öğreneceğim? Demedi. Allah da onun o gururunu yendiği için Allah da onun önünü açtı işte. Biz de nefis yapmayalım. Nefsimi yenik düşmeyelim. Şeytana uymayalım. Kırın şu şeytanın bacağını ya. Ya Allah Bismillah diyeyim ben gideyim ya. Kur'an-ı Kerim öğreneceğim diyeyim. He? Niyetine girelim inşallah. Niyetine girelim ki Allah Teala kolaylaştırsın. Müslümanlar, cennet güzel. Vallahi güzel. Allah Resulüne uyalım. Onun yolundan gidelim. Her zaman söylüyorum, yine hatırlatma olarak söylüyorum. Bak kimse alınmasın bana. Bana kimse alınmasın. Eğer elinizden yetiyorsa, gücünüz varsa arkadaşlar bakın. Peygamberimizin sünneti sakaldır. Sakal arkadaşlar dört mezhebe göre kesmek caiz değildir. Bak lafıma alınmayın. Vallahi diyorum sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Eğer imkanınız varsa hani sünnet üzere bırakamasam bile en azından jilet vurmayacağım hocam diye kendi kendimize söz verelim. Jilet vurmak haramdır. Yani suratı komple kazmak haramdır arkadaşlar. Hocam biz bunu niye başka yerde duymuyoruz? Duymuyor olabilirsin. Belki camideki hocadan bunu duymuyor olabilirsin.
Temizlik imandandır.
Evet. Ama ben söylüyorum, Allah için uyarıyorum. Ya en azından makineyle alın ya, makine. Ama şimdi öyle makineler var, jiletten daha kesin kesiyor. <laughs> Adı olsun makine, öyle değil.
Kirli.
Yani şu size hiç dikkat etmiyor musunuz? Yani yolda gittiğin zaman bir sakallı bir sakallı görünce selamünaleyküm diyor değil mi? Selam veriyor, selamını alıyor. Ama iki sakalsız, he? Veyahut da zülüp bıyıklı mesela şey böyle. Onlar almıyorlar. Selam vermiyor. Niye? Ya bu adam Müslüman değil mi? Müslüman. Ama arkadaş işte ölçü bir nişan, bir alamet. Bunun için diyorum Allah aşkına alınmayın bana. Allah aşkına alınmayın. Efendi Hazretleri ne diyor? Sakalı bırak, namazı bırakma. Sakalı bırak, namazı bırakma. Buna dikkat edelim inşallah.
Hocam şekilde gözüktüğü gibi.
Allah Resulü'nün yolundan gittiğimiz sürece inşallah kazanacağız Müslümanlar. Ne kadar yapabilirsek. Sünnetinden ne kadar öğrendik, ne kadar yaptık o kadar kazanacağız inşallah.
Hocam temizlik imandandır diyorlar. Sakalı kesin.
Temizlik imandandır ama o sakal için değil.
Hocam Kürşat uyumasın.
Sakal necaset değil ki.
Bazı iş yerlerine adam başvuruyor, biz duyuyoruz tabii.
Arslan da
Adam diyor ki başvurmuş iş görüşmesinde diyor ki kusura bakmayın beyefendi biz diyor işte pazarlama elemanı alıyor herhalde. Biz diyor müşterilerin karşısında diyor temiz çıkacak bir adam arıyoruz diyor. Temiz çıkacak bir adam. Ne demek istiyor biliyor musunuz bunu? Açayım mı sözü biraz?
Aç aç.
Açın hocam.
Peygamber Efendimiz pisti demek istiyor haşa ve kella. Bunu demek istiyor arkadaşlar. Rabbim amel etmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Arkadaşlar bununla inşallah yine hatırlatmış olduk.
Amin.
Buradaki dersleri hatırlatalım. Çevrenize duyurun inşallah. Sosyal medyayı zaten maşallah aktif kullanıyorsunuz. Ara sıra takip ediyorum, merak etmeyin. Bazı şeyhler öyle duyuyoruz.
Başla.
Cemaatini baş parmağını tırnağından kontrol ediyor. Benim o kadar kerametim yok.
Telefondan takip ediyorum.
Ben telefondan takip ediyorum. Tamam mı inşallah? Ben sizi telefondan takip ediyorum yani. Kim nerede kiminle. <laughs> Evet.
Benim programım. Güzel
Hocam Serkan'dan gizli saklı kalmıyor zaten sağ olsun.
Evet. Tabii Allah razı olsun. Tabii şu var yani.
Hizmet ediyor ya, vallahi razı olsun.
Teşvik etmek lazım ama şu var yani yaptığınız her şeyi de şeyde yazmayın. Özellikle mesela nafile ibadetlerde falan öyle şey yapmayın yani. İşte niyet ettim şunu yapmaya falan. Facebook'ta falan bunu yazıp açıklamayın. Allah'la aranda kalsın senin. Değil mi? İnşallah. Ama sohbetlere teşvik edin. Derslere teşvik edin. Ne diyoruz? İnne dâle alel hayri kefâilihi. Bir hayra vesile olan onu yapan gibidir. Tut kolundan birisini getir. Hocam sana müşteri getirdim. Koy buraya. Ben gidiyorum hadi eyvallah. <laughs> Ya sen nereye? Hocam getirdin ya. <laughs> Sen dedin getir kazan, ben de getirdim tamam. Mübarek sen de otursana.
Aferin.
Olur mu öyle yani? <laughs> Ben de kazanıyorum zaten, ben yatayım başa. Böyle yok. İnşallah sen de kazan.
Böyle olmasın.
Evet. Bir hadiste bitiriyorum inşallah. Efendimiz Aleyhisselam öyle diyor. Ebu Zer radıyallahu anh, ya Ebu Zer. Diyor ki bir meclise gidip de bir ilimden, Allah'ın ayetlerinden, Kur'an'dan bir ayet öğrenmen, iyi dinleyin. Buraya geldiniz, siz kaç tane ayet dinlediniz, kaç tane hadis dinlediniz, kaç tane Allah dostlarının hayatlarından örnekler anlattı. Doğru mu? Allah'ın diyor kitabından bir ayet öğrenmen senin için diyor sabaha kadar 100 rekat, 100 rekat nafile namaz kılmaktan, teheccüd namazı kılmaktan daha hayırlıdır diyor. Anlıyor musun? Bu hadis-i şerif devam ediyor. Bir ayeti öğrendikten sonra öğretmen, onu bir de öğretmen, anlatman diyor, 1000 rekat nafile namaz kılmaktan daha hayırlıdır. Hiçbirinizin gücü yetmez sabaha kadar 1000 rekat namaz kılmaya. Var mı kılan? Öyle baba yiğit varsa
Rabia Adeli varmış. Bir Rabia varmış.
bir Rabia Ateviye var. Radıyallahu anha, eski Allah dostlarından bir hanım tabi bu.
Her gece 1000 rekat nafile namaz kılar, sevabını Allah Resulüne bağışlarmış. Peki hocam vakit nasıl yetiyor? Arkadaşlar şu var. Allah Teala kendi dostlarına, kendiyle baş başa kalmak isteyen dostlarına zaman içinde zaman yaratır. Ben buna böyle iman ettim. Benim mantığım almıyor hocam. Saat tutarım ben. Sen saat tutmaya devam et kardeş. Ben buna iman ettim. Rabbim kendisiyle baş başa kalan dostlarına, o yakın kullarına zaman içinde zaman yaratır. Hiç anlamazsın. Bu adam bu kadar namazı nasıl kıldı, bu kadar zikri nasıl yaptı anlamazsın. Hocam biz niye bilmiyoruz? Sen nereden bileceksin? Televizyon başında onu vermiyorlar insan. Tabii. Hocam maç izliyorum, hiç istemiyorum ki bitsin. He? Öyle mi? Hele sevdiğim bir dizi var. Yani 10 bölüm birden verseler bana mısın demem. Ay maşallah. Ay maşallah. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Rabbim bizlere şuur versin.
Amin.
Ara sıra böyle dokunduruyorum. Laflarım ağır gelmesin. Geliyorsa beni uyarın. Belki gelip söyleyemezsiniz ama en azından bir haber yollayın. Ya hoca bize biraz dokundurdu, bize biraz giydirdi falan. Söyleyin ben de bileyim yani.
Bir dahaki sefere sopayla geleyim.
He? Bir dahakine sopayla gelelim. Tabii.
Eksikten paylaşacak.
Ama şu var arkadaşlar, benim bir huyum var.
WhatsApp'a ben yazacağım sana bak.
Benim bir huyum var. Burada birçok arkadaş belki sohbete gelenlerden birçoğu belki sohbeti bıraktılar. Ben bildiğim şeyi konuşmaktan çekinmem. Velev ki kendim yapamıyor olsam bile. Çünkü Allah Resulü hadis-i şerifte öyle öğrendim ben. Muru bil ma'rufi ve lem ta'meluna bih. İyiliği emredin. Her ne kadar diyor yapamasan da. Bak. Ya anlatmadığım şeyi niye, yapmadığım şeyi niye anlatayım? Allah Resulü diyor ki anlat. Yapamasan da anlat.
Yapan bu.
Belki sen de faydalanırsın. Ya adamı anlattım. Ya insan Allah'tan utanır. Adam anlattık o kadar. Şimdi biz yapmasak ayıp olur. Öyle mi? Şimdi ben size diyorum ki arkadaşlar gece yatmadan önce Ayetel Kürsi'yi okuyun. Amener Resulü okuyun. Tebareke okuyun. Diyor muyum? Diyorum.
Diyorsun hocam.
Ben bunları amel etmezsem ben yalancıyım. Etmem lazım yani. Amel etmem lazım. Anlatım yapmam lazım. Haramlardan da kaçınacaksın. Kötülükten de nehyet, her ne kadar hepsinden kaçınamasan da. Elimizden geldiği kadar inşallah. Arkadaşlar düşe kalka bu dünya hayatını bitireceğiz mi? Düşe kalka. Bugün buradayız, yarın oradayız, öbür gün başka yerdeyiz. Bir gün günah batarız, bir gün çıkarız. Bir gün çok huşulu namaz kılarız, bir gün namaza gidemeyiz. Ha? Bir gün çok sinirli olursun, bir gün çok mutlu olursun. Bir gün borçlu olursun, bir gün alacaklı olursun. Bir gün işsiz kalırsın, bir gün bolda olursun. Öyle mi? Hayat inişli çıkışlı. Ama en büyük Servetimiz şu olsun ki imanımız olsun. İnşallah onu muhafaza etmeye çalışalım. Allah Teala imanlı göçmeyi nasip eylesin.
Amin.
Amin diyen dillerimizi nar cehimden azat eylesin. İnşallah namazdan sonra biliyorsunuz biz burada her hafta yatsı namazından sonra tesbihatımız var. Nakşi tarikatının tesbihatı. Onu yapıyoruz inşallah. Biz bunu şimdi yatsıdan sonrayı sohbetten sonraya aldık. İnşallah 3-5 dakika sürüyor zaten. Niye? Herkes istifade etsin diye. Bereket olsun inşallah. Artık sohbetten sonra yapacağız bunu. Hani 3 salavatla bitiriyorduk ya. Zaten onda da 3 tane salavat var. Biraz farklı olsa da inşallah ona bitireceğiz. Daha sonra duayla bitireceğiz inşallah. Evet.
İnşallah.
Estaizu billah fe'lem ennehu
La ilahe illallah. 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 La ilahe illallah.
İllallah.
Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayikhina el-Fatiha. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.
وصل وسلم وبارك على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل أجمعين والحمد لله رب العالمين. على أعظم العالمين سيدنا محمد صلوات. على أكمل العالمين سيدنا محمد صلوات. على أشرف العالمين سيدنا محمد صلوات.
Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebine Muhammed. Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala reisil muttaqin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya Rahman ya Rahim ya Bedi'as semavati vel ard ve ya zel celali vel ikram. Ya Erhamer Rahimin ya Erhamer Rahimin ya Erhamer Rahimin. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme sebbitna ala dinike ve ala ta'atik. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyi dünya ve azabil ahire. Allahümme inna ne'udhu bike min azabil kabri ve min azabi cehennem ve min fitnetil mahya vel memat ve min şerri fitnetil mesihid deccal. Ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Senin rızan için geldik, okuduk, dinledik ya Rabbel Alemin ve ya İlahel Alemin. Okuduklarımızla, dinlediklerimizle rızanı kazanacağımız şekilde amel etmeyi bizlere muvaffak eyle. Amin. Uzaktan yakından buraya gelen elini açıp amin diyen şu cemaatin Ya Rabbel Alemin bütün günahlarını affı mağfiret eyle. Amin. İki cihanda aziz eyle. Amin. Hayırlıklarımıza nail eyle. Amin. Korktuklarımızdan, şerlerden, şeytanlardan bizleri muhafaza eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin ve Ya İlahel Alemin.
Şu cemaat senin rızanı ummak için buraya geldi. Ellerini açıyorlar, amin diyorlar. Ya Rabbel Alemin ve ya İlahel Alemin, gönlündeki sıkıntılar sence malumdur. Hoca şu duayı da yapsaydı da Rabbimiz kabul etseydi diye kalplerinden geçirdikleri her ne sıkıntısı var ise şu anda, şu anda, şu anda kalbinizden geçirin. Ya Rabbel Alemin ve ya İlahel Alemin, sen hakkımızda her şeyin hayırlısını bizlere nasip eyle.
Amin.
Bizlere nasip ettiğin şeyi gönlümüze razı eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya İlahel Alemin, amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azat eyle.
Amin.
Hak etmiyoruz belki, yüzümüz yok ama istiyoruz. Ya Rabbi yüzsüzümüze ver. Bizleri cennetinle cemalinle müşerref eyle.
Amin.
Cehennemin verici azabından bizleri, ailemizi, akrabalarımızı, komşularımızı, bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle.
Amin.
Kafirlere, zalimlere, fecirlere, münafıklara fırsat verme.
Amin.
Şerlerinden İslam devletlerini muhafaza eyle.
Amin.
Darda olan, zorda olan, işkence zulüm altında inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
İmdad eyle.
Amin.
Açlıktan ölüyor Müslümanlar, açlıktan ölenler var. Yemek beğenmeyip yemekleri çöpe atanlar var. Madalyonun öbür tarafında da açlıktan ölen gidenler var. Allah'ım bizlere şuurlar ver.
Amin.
Rabbim bizlere hidayet ver.
Amin.
Bizleri israftan kaçınanlardan eyle.
Amin.
Müslümanlara yardım edenlerden eyle.
Amin.
O kardeşlerimize imdad eyle.
Amin.
Tez zamanda İslam beldelerine fetihler nasip eyle.
Amin.
Zaferler nasip eyle.
Amin.
Osmanlı ecdadımız gibi Ya Rabbel Alemin veya İlahel Alemin, dünyanın her köşesinde senin rızan için at koşturabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
İslam sancağını her yere dikebilmeyi nasip eyle.
Amin.
Onların derdi Efendimizin ismi şerifinin güneşin doğup battığı her yere yayılmasıydı. Bizlere de bu şuuru sen bizlere de nasip eyle.
Amin.
Sen bizlere dava alan olabilmeyi nasip eyle.
Amin.
Din için, Kur'an için, İslam için, sünnet için mücadele edebilmeyi nasip eyle.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, Müslüman kardeşlerimizi sen muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya İlahel Alemin, ülkemizin etrafında dönen PKK, PYD, her türlü DAEŞ belasından, o kafirlerin, facirlerin, fasıkların şerlerinden ülkemizi, beldemizi muhafaza eyle.
Amin.
Onlarla mücadele edenlere yardım eyle.
Amin.
Ölüyorlar Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Geride kalan hanım, genç, genç hanımları var. 2 yaşında 5 aylık çocukları var. Vallahi üzülüyorum. İnsan olan üzülür. Müslüman olmak şart değil. Vallahi diyorum insan olan üzülür. Ya Rabbi üzülüyoruz. Sen onlara yardım eyle.
Amin.
Geride bıraktığı gözü yaşlı hanımlarına, o yetim yetime kalan o çocuklara yardım eyle.
Amin.
Sen onların muhafazasını sen üstlen Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbi Ya Rabbel Alemin Ya İlahel Alemin. Sen bizleri Kur'an'a hademe eyle.
Amin.
Kur'an'a hizmetçi eyle.
Amin.
Şu cemaatin içinde, amin diye şu cemaatin içinde Ya Rabbi namaz kılmayan Müslüman bırakma.
Amin.
Kur'an öğrenmeyen bırakma.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ya İlahel Alemin. Sen ümmeti Muhammed'in içinde Ümmeti Muhammed olduğu halde tesettür yasağını Ya Rabbel Alemin o tesettürü ihlal edenler var. Senin o farzına karşı gelenler var. Ya Rabbel Alemin ve İlahel Alemin. Sen bacılarımıza şuur ihsan eyle.
Amin.
Onlara Hazreti Ayşe'nin, Hazreti Fatıma'nın tesettürünü nasip eyle.
Amin.
Onlara sen Ya Rabbi nasıl görmek istiyorsan onlara öyle kapanmayı nasip eyle.
Amin.
Nefis yapıyorlar Ya Rabbi. Şeytan onları kandırıyor. Ama öyle yetiştiler. Anne babadan öyle gördüler. Televizyon öyle empoze edildi. Batıdan bize böyle öğretildi. Ya Rabbel Alemin zaten televizyon giren eve Deccal girmiştir. Oraya musibet inmiştir. Bela ve musibetin en büyüğü o eve inmiştir zaten. Öyle yetiştiler, öyle büyüdüler. Ya Rabbi bu saatten sonra en azından şuurlanarak tesettüre bürünmeyi nasip eyle.
Amin.
Namaz kılmayı nasip eyle.
Amin.
Kur'an öğrenmeyi nasip eyle.
Amin.
Bu dine hizmet etmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya İlahel Alemin. İlim meclisleri, zikir meclisleri günahlara kefarettir dedi Efendimiz. Biz buna inandık, buna iman ettik. Günahlarımıza kefaret eyle.
Amin.
Buluğ çağından bugüne kadar küçük, büyük, gizli, aşikar her ne günahımız, hatamız var ise Ya Rabbi burada her hafta yapıyoruz, sen de şahitsin. Her cuma gecesi burada tövbe istiğfar ediyoruz. Ya Rabbi samimi bir şekilde günahlarımızı pişman olarak, nedamet içerisinde, pişmanlık içerisinde Ya Rabbi bütün günahlarımız için Estağfirullah, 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 ellezî lâ ilahe illâhu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Ya Rabbi tövbemizi katında kabul eyle.
Amin.
Mübarek gecedir, dualarımızı katında kabul eyle.
Amin.
Aminler sana yükseliyor, sen katında kabul eyle.
Amin.
Şu cemaatin sıkıntılarını izale eyle.
Amin.
Şu cemaati iman selameti nasip eyle.
Amin.
Bu cemaati cemalinle müşerref eyle.
Amin.
Sen dualar ne kadar kalabalık olursa, cemaat ne kadar çok olursa, aminler ne kadar çok göğe yükselirse o derece icabet edersin. Dualarımızı icabet et ya Rabbi.
Amin.
Hastalar var, şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bir akrabamız beyin felci geçirmiş, ona acil şifalar ihsan eyle.
Amin.
Bir akrabamız var, dua istiyorlar. Neden istiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Benim için değil. Burada sohbet oluyor diye. Cemaat geliyor. Yani sizin şu anda elinizi açıp amin demenize güveniyorlar. Yani sizden medet umuyorlar. O şuurda, o bilinçli olarak inşallah amin deyin. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in hastalarına şifalara ihsan eyle.
Amin.
Dertlere devalara ihsan eyle.
Amin.
Borçlu kullarım var, ödemek olanı ihsan eyle.
Amin.
Eşi olmayana hayırlı eş nasip eyle.
Amin.
İşi olmayana hayırlı iş nasip eyle.
Amin.
Fakir kullarım var.